Bu meseleden merhabalar. Sahneyi ateşe veren kadın şarkıcılar videomuzdan sonra şimdi de sahneyi yıkıp geçen ve ortalığı birbirine katan erkek şarkıcılar videomuzun yenilenmiş yüksek kalite versiyonu ile karşınızdayız.
Shake it up, shake it up, there you go. Oh, oh, yes, to Maria.
Arkasında dansçı ve vokalistler olan bazı şarkıcılara listemizde yer vermiş olsak da grup olarak katılan yarışmacıları listeye dahil etmedik. Yakında gruplar için ayrı bir video yayınlayacağımızı şimdiden belirtelim. Bundan sonraki yorumlarımızı şarkılara saklayalım ve videomuza geçelim. Sizler de düşüncelerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. İsveç'in Eurovision'a her zaman iyi şarkılar gönderdiği konusunda genel bir kanı vardır. Öyle ki ülkenin en iyi şarkılarını sıraladığımız videomuzda bu şarkıya yer bulamamıştık. iki bin yirmi bir Melodifestival'de şansını bir kez daha deneyen ancak Eurovision biletini Tusse'ye kaptıran Eric, iki bin on birdeki bu enerjik performansıyla bu listeye girmeyi fazlasıyla hak ediyor.
Take the lead to land on higher ground.
iki bin on sekizde jüri kurbanı olmasaydı Rasmussen çok daha iyi bir derece elde edebilirdi.
Each of their own accord.
Halk oylamasına bakarsak aslında Rasmussen'in gönülleri fethettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
To turn around, take the leap to land. Now come on, walk with us.
iki bin on dokuzda Azerbaycan son yıllardaki en iyi performanslarından biriyle sahnedeydi.
Right when they resonate, my heart confess.
Chingiz sıralamada umduğu başarıyı yakalayamamış olsa da güçlü sesi ve yüksek özgüvenli performansıyla akıllarda yer etmişti. Şarkıcı yarışmada sekizinci olmuştu.
Opa kelimenin tam anlamıyla eşsiz bir Yunan ezgisi.
Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές, νύχτες μου παλιές, όνειρα και εφιάλτες ρίχνω στις
Tam bir vur patlasın çal oynasın şarkısı. Enerjik, eğlenceli ve etnik.
Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά.
Luca Hanni, Despacito'yu andıran şarkısı ile hem iki bin on dokuza hareket kattı,
Look at her, can't get enough. Getting rowdy, rowdy. She was something, oh she know, oh, oh she know, she got me dirty.
hem de İsviçre'ye tarihinin en iyi derecelerinden birini kazandırdı.
All the boys go, all the girls go. We are the heroes of our time, heroes.
Listemizde farklı ülkelerden şarkıcılara yer vermek için özel bir çaba harcadık.
Like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Dancing with the demons in our minds, heroes.
Ancak daha iyi olduğunu düşündüğümüz birini bulamadık ve beşinci sırayı bir başka İsveçli Måns Zelmerlöw'e verdik. Sakis için sahneyi yıkıp geçmek bir gelenek. iki bin dörtteki Shake It performansı ile İstanbul'u birbirine katan Sakis, beş yıl sonra otuz yedi yaşında enerjisinden hiçbir şey kaybetmediğini kanıtlamıştı. Her iki performansı da birbirinden iyiydi. Francesco Gabbani'nin iki bin on yedideki Eurovision performansı yarışma tarihinin en renkli sahne şovlarından biriydi.
Occidentali's karma, comunque vada Pantarei and singing in the rain. Mm.
Şarkıcı yarışmada hak ettiği derecenin altında kalmış olsa da an itibariyle iki yüz elli milyondan fazla izlenen videosu gönüllerin şampiyonunu işaret ediyor gibi.
Lezioni di Nirvana.
Daha önce birçok farklı listede yer verdiğimiz Sergey Lazarev'in bu listede olmaması düşünülemezdi.
Is rising, the story's unwinding. Together we'll make unforgettable, so unbelievable. You're the only.
Şarkıcının bireysel performansının başarısı bir yana,
Still getting nowhere, won't stop, hold on.
Rusların yaptığı prodüksiyon Eurovision'un gelmiş geçmiş en etkileyici şovlarından biriydi.
And lightning, it's getting exciting. Lights up the skyline to show only one. You're my life, every breath that I take.
Rybak sahneyi listedeki bazı isimler gibi enerjik dansıyla yıkıp geçmedi ama
Fairy tale, even though it hurts.
öyle eşsiz bir şekilde yıktı ki aynı sene katılan birçok ismin kazanamamasını taraflı tarafsız herkes normal karşıladı.
'Cause I don't care if I lose my mind. Every night we fell in love.
Eğer bu listede şu da olmalıydı dediğiniz bir şarkıcı varsa yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın.
Take the lead to land on higher ground.
Φωτιά, σ' όλα τα παλιά.
She was on, oh she know, oh, oh she know she got me dirty.
We are the heroes of our time, heroes. This is your night, time for a change, baby. Get rid of the old.
Occidentali's karma. La scimmia.
You're the only one, you're my only one, you're my life. The fairy tale, even though it hurts.
Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.